Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sizlere söz verdiğim gibi kampımızı bugünden itibaren başlatıyoruz. TYT, AYT Tarih Kampı başlığı altında bugün bu kampı başlatıyoruz. Peki hangi kaynak üzerinden gideceğiz? Kaynağımız sıfırdan TYT, AYT Tarih Kampı. Yani benim kitabım değerli arkadaşlarım. Kendi kitabım üzerinden gideceğiz. Bu kamp sizi hiç yormayacak. Fazla zamanınızı almayacak. ÖSYM nerede neyi soruyor onun üzerinde değerlendirme yapacağız. 20 günde kampımızı bitireceğiz değerli arkadaşlar. Sayısal, eşit ağırlık ve sözel tayfa için ortak olacak bu arada değerli arkadaşlar. Sayısal tayfa rahatça izleyebilir. Eşit ağırlık ve sözel tayfa rahatça izleyebilir. Sizleri yormayacak bir kamptır bu değerli arkadaşlarım. Konu bitiminden hemen sonra soru çözümüne geçeceğiz. Konuyu daha iyi pekiştirebilmeniz için 20 günlük bir süremiz var. Bu 20 günde inşallah eksiklerimizi kapatacağız değerli arkadaşlar. Niye TYT ve AYT hocam? Çünkü tarihte konu farklılığı yok. Coğrafya gibi değil. Değerli arkadaşlarım, edebiyat gibi değil. TYT ve AYT tarih dememin sebebi konu farklılığının olmamasıdır. TYT'de de bilgi ve yorum geliyor. AYT'de de bilgi ve yorum geliyor. O yüzden ayırmadım. Sadece TYT ya da sadece AYT'yi paylaşmadım. Soru çözüm kampları olduğunda bunları ayıracağım tabii ki. Mesela TYT'de yorum ağırlıklı olacak, AYT'de bilgi ağırlıklı olacak. Anlaştık mı? Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. 20 günde bu kampın canına okuyacağız. Hazırsanız başlıyoruz değerli arkadaşlar. İlk konumuz tarih ve zaman. Sevgili arkadaşlarım, şimdi tarihin tanımından başlayalım. Tarih nedir? Klişeleşmiş bir tanım artık değerli arkadaşlar. Ama bu tanımda sizlere tarihin özelliklerini de vereceğim. Anlaştık mı? Tarih nedir? Tarih, geçmişte yaşanmış olayları yer ve zaman belirterek sebep-sonuç ilişkisi içerisinde farklı belgelere dayandırarak objektif bir şekilde inceleyen bilim dalıdır. Hepimiz bunu biliyoruz. Şimdi burada tarihin temel yapı taşlarını bilmemiz lazım. Mesela hocam, geçmiş mutlaka bilmen lazım. Yer ve zaman, sebep sonuç, farklı belge, objektiflik. Bunları tarihin özelliklerinde daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Tarihin tanımı bu şekilde. Peki tarihin konusu ne? Tarihin konusu insan ve insanı etkileyen olaylar bütünüdür. Ya da insanın meydana getirdiği olaylardır. Şimdi tarihin konusu insan. Peki insanı etkileyen olaylar tarih biliminin konusu içerisine girer mi? Girer. Mesela yakın zamanda biliyorsunuz ki Maraş depremi yaşandı değerli arkadaşlar. Maraş depremini çoğu insan yaşadı. İnsanları etkileyen en büyük doğal afetlerden biridir bu değerli arkadaşlarım. Değil mi?
Depremler insanları maddi, manevi yönden olumsuz etkiledi. Savaşlar. Mesela 1. Dünya Savaşı, 2. Dünya Savaşı. 2. Dünya Savaşı'nda 60 milyona yakın insan ölüyor değerli arkadaşlar. Etkisi var mı? Var. Göçler. Bu iki olaydan dolayı, bu iki önemli olaydan dolayı göç hareketleri başlıyor değerli arkadaşlarım. Çünkü insanlar daha güvenli yerleri tercih ediyorlar. Salgın hastalıklar günümüze yakın yaşandı zaten. 2020 yılında etkisini gösterdi. Koronavirüs. Koronavirüs insanlar arasındaki etkileşimi bozdu mu? Olumsuz etkiledi mi? Etkiledi. Koronavirüsten dolayı göç hareketleri yaşanacak mıydı? Yaşanacaktı. Hatta devletler bunun için ne yaptı değerli arkadaşlarım? Ne yaptı? İç ve dış girişleri kapattılar. Tamam. Yani kısaca insan ve insanı etkileyen olaylar tarihin konusu içerisine girer. Şimdi tarihi olay ve tarihi olgu. Bakın sevgili arkadaşlarım. Tarihi olay başlangıç ve bitişi bellidir. Tamam mı? Biriciktir. Size şu örneği vereceğim. Sonu savaş ya da fethiyle bitiyorsa olaydır. Malazgirt Savaşı, Çanakkale Savaşı, 1. Dünya Savaşı, 2. Dünya Savaşı. Yeter ki sonu savaşa bitsin. Olaydır. İstanbul'un fethi, Mekke'nin fethi, Belgrad'ın fethi, sonu fethiyle bitiyorsa olaydır. Başlangıç ve bitiş bellidir. Malazgirt 26 Ağustos 1071, İstanbul'un fethi 29 Mayıs 1453 yaşandı ve bitti. İşte biz buna olay diyeceğiz değerli arkadaşlar. Ama tarihi olgu bazen başlangıç tarihleri belli oluyor. Bazen başlangıç tarihleri belli olmuyor. Ama bitişi yok değerli arkadaşlarım. Şimdi örnekler üzerinde daha iyi anlayacaksınız. Olgu ne demek olgu? Olgu büyüme ve gelişmedir değil mi değerli arkadaşlar? Tarihi olgu da bu şekildedir. Mesela İslamiyet'in doğuşu bir olaydır. Ama İslamiyet'in yayılması bir olgudur değerli arkadaşlar. Günümüzde de yayılıyor mu? Yayılıyor. Sadece İslamiyet değil. Tüm dinlerin yayılması, tüm dinlerin diyorum, yazayım buraya. Tüm dinlerin yayılması olgudur. Malazgirt Savaşı bir olay. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması olgudur. Türkleşme ve İslamlaşma kısa sürede mi gerçekleşti? Hayır. Uzun bir süreyi kapsadığı için olgudur. Mesela milliyetçilik akımı. Milliyetçilik akımı bir olgudur. Nasıl hocam? Milliyetçilik bir ırkın kendi devletini kurma isteğidir. Ve bu olay günümüzde de halen varlığını devam ettiriyor. Biz buna olgu diyoruz değerli arkadaşlar. Tamam. Devam ediyoruz.
Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Sizler için ayrı bir öğretme listesi oluşturdum zaten. Şimdi gelelim tarihin sınıflandırılmasına. Tarihin sınıflandırılmasını biz 3'e ayıracağız. Zamana göre tarih, mekana göre tarih, konuya göre tarih. Zamana göre tarih çok basit. Nasıl hocam? Değerli arkadaşım, canım benim, iki gözümün çiçeği. Çağ, yüzyıl, devir ve dönem. Sen bunları gördün mü senin cevabın zamana göre tarihtir. Mesela bak, ilk çağ tarihi, 19. yüzyılda Osmanlı, Lale Devri, Osman Bey dönemi. Şu dört kavram var ya, bizim için vazgeçilmez olmalı. Sınavda çıktığında hemen yanına yaz. Çağ, yüzyıl, devir ve dönem bizi neye götürür? Zamana göre tarihe götürür. Mekan, belli bir mekan seçeceksin değerli arkadaşım. Belli bir mekan. Belli bir yer olacak. Tamam mı? Mesela İspanya. Mekan mı? Mekan. Yer mi? Yer. Anadolu. Yer. Ya da yaşadığınız yer diyelim. Nerelisiniz değerli arkadaşlarım? İzmir mi? İzmir tarihi. Mardin mi? Mardin tarihi. Gaziantep mi? Gaziantep tarihi. Yaşadığınız yeri tarihi olarak devam ettirin. Mekana göre tarihi olur değerli arkadaşlarım. Çünkü emin olun hemen hemen her yerin bir tarihi vardır. Değil mi? Konuya göre tarihte bunların dışında daha geniş düşüneceğiz. Mesela dinlerin tarihini araştıracağız. Sanat tarihini araştıracağız. İktisat tarihini araştıracağız. Bu daha geniş bir meseleyi ele alıyor değerli arkadaşlar. Peki hocam neden 3'e ayırdınız? Niye biliyor musunuz? Çünkü ben bunları 3'e ayırmasaydım karmaşa ortaya çıkacaktı. Bizim bunu 3'e ayırmamızın sebebi tarihi daha net ve daha iyi bir şekilde anlamak içindir değerli arkadaşlarım. Tamam mı? O yüzden 3'e ayırdık. Yoksa bilgi kirliliği ortaya çıkar. Yoksa karmaşa ortaya çıkar. Tamam mı? Diyelim ki ÖSYM sadece senden birini istemedi. Neyi isteyecek? Zamanı ve mekana göre tarihi beraber isteyebilir. Sen ne diyeceksin? 19. yüzyılda zaman oldu. İspanya tarihi. Bakın hem zaman hem mekan oldu. İlk çağda dinler tarihi. Ne oldu? Zaman ve konu oldu. Sadece birleştireceksin. Anlaştık mı? Devam ediyoruz. Şimdi tarih biliminin yöntem aşamaları ve tarih yazıcılığından bahsedeceğiz değerli arkadaşlarım. Tarih biliminin yöntem aşamaları. Biz buna ne diyeceğiz? 5T kuralı diyeceğiz. Sırasıyla tarama, Tasnif, tahlil, tenkit ve sentez. Sıralama bu. İlk önce kaynakları tarıyoruz. Kaynak araması yapıyoruz. Peki size bir soru. Bir kaynak mı? Birden fazla kaynak mı? Tabii ki birden fazla kaynaktan faydalanacaksın. 2. Tarihi sınıflandıracaksın. Az önce olduğu gibi zamana, mekana ve konuya göre sınıflandırma yapacaksın. 3. Çözümleme. Anahtar bilgiyi kap. Bilgilerin yeterli olup olmadığına bakıyor. Bilgi yeterliliği gördün mü cevabı yapıştır. Bilgilerin yeterli olup olmadığına bakan aşama hangisidir? Tahlildir. 4. Tenkit yani eleştiri. Burada anahtar kelimemiz sahtelik ya da doğruluktur değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Belgenin sahte ya da doğru olup olmadığına bakar. Ve 5. Sentez. Birleşmedir değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Mesele bu. 3. ve 4. aşama ÖSYM tarafından tercih edilmişti. Dikkat edin. Şimdi geldik tarih yazıcılığına. Hikayeci, öğretici, araştırmacı. Hikayeci tarihte yorum yapamıyorsun, sebep sonuç ilişkisi aramıyorsun. Çünkü hikayeci tarih adı üstünde hikayeleştiriyorsun. En basit yöntemdir. Öncüsü Herodot'tur değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Öğretici tarihte öncü Tukides'tir. Burada olaylardan ders çıkarma amaçlanmıştır. Anahtar kelimeleri veriyorum sizlere. Anahtar kelimeler bilinç ve ahlaki yapı. Bu ikisini gördün mü cevabı yapıştır. Öğretici tarih oluyor. Araştırmacı tarihte olayları derinlemesine araştırıp sorgulayacaksın. Tarihin tanımını hatırla. Ona göre hareket edeceksin. Yer ve zamanı belirteceksin. Sebep sonuç ilişkisi arayacaksın. Objektifliği arayacaksın. Birden fazla belgeden faydalanacaksın. Bu da araştırmacı tarihtir. Yani kısaca sizin bilmeyip de bizim bildiğimiz şeyler değerli arkadaşlar. Tamam mı? Şu anda müfredata göre hareket edeceksiniz. Yani yok şunu demeyin. İskitler İrani kökenlidir. İskitler şudur budur. Senin bunlarla alakan yok. Tamam mı? Sen sadece müfredata göre git, sınava hazırlan. Sonrasında üniversitede her şeyi araştır. Devam ediyoruz. Geldik tarihin özelliklerine. Tarihin tanımını hatırla. Tarihin tanımı artık klişe olduğu için hatırlıyorsundur. İlk önce neyin altını çizmiştik? Geçmiş. Sebep sonuç. Objektiflik. Yer ve zaman. Ve farklı belge. Bu beşini hatırladın mı? Tarihin tanımından geçiyordu zaten. Geçmiş incelenir. Yer ve zaman mutlaka belirtilmeli. Mesela hangi savaş örneğini verelim? Malazgirt Savaşı.
Malazgirt'in, Muş'un Malazgirt Ovası'nda gerçekleşen savaştır değerli arkadaşlarım. Tamam. Yer Muş. Tamam, Malazgirt Savaşı nerede gerçekleşti? Muş'ta. Zaman 26 Ağustos 1071. Bunun gibi. Sebep sonuç. Sebep ne? Türkleri Anadolu'dan uzaklaştırmak. Sonuç Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Peki bunu araştırırken ne yaptık? Objektifliği yakalamak için birden fazla belgeden faydalandık. Mesele bu değerli arkadaşlar. Tamam. Tarihte deney ve gözlem metodu yoktur. Yine Malazgirt Savaşı üzerinden gideceğiz. Daha iyi anlayabilmeniz için. Sana soruyorum. Malazgirt Savaşı'nı birebir yaşayanları tekrardan geri getirebilir misin? Getiremezsin. Ya da o zamana gidebilir misin? Gidemezsin. Deney ve gözlem neden yokmuş? Çünkü tekrarı yoktur. Çünkü tekrarlanamaz. Anlaştık mı? Kesinlik yoktur. Neden hocam? Çünkü bilgi değişir. Yeni bilgiler eski bilgileri çürütebilir. Ve tarih dinamiktir, hareketlidir değerli arkadaşlarım. ÖSYM soruyor. Neyi hocam? Mustafa Kemal'in sözleriyle ilgili soruyu soruyor. Yapan yazana, yazan yapana sadık kalmazsa diye başlıyor. Eminim ki çözmüşsünüzdür. Mustafa Kemal ile ilgili soru geldi mi? Mustafa Kemal şunu şunu dedi diye bir soru geldi mi? Her zaman neyi arayacaktın? Objektifliği. Hocam objektiflik ne demek? Tarafsızlık demektir değerli arkadaşlar. Nesnellik demektir. Sübjektif ne demek? Kişiden kişiye değişen, kendi düşünce ve yorumunu katandır. Tamam mı? Mustafa Kemal tarihi konusu hakkında objektif davranmıştır. Objektif davranılması gerektiğini belirtmiştir. Karşınıza çıkacak. Ali Hoca dedi dersiniz. Şimdi tarihin kaynakları. Yazılı, sözlü. Kil tabletler çokça karşınıza çıkacak. Yazılı. Üzerine yazıyorlar. Fermanlar padişahın emir ve isteğidir. Yazılı. Sikkeler yani paralar. Yazılı. Sözlü kaynaklara baktığımızda destanlar dilden dile aktarılıyor. Mitler, mitolojiler, Yunan mitolojisi hakkında örnek verebilirim sizlere. Poseidon, Ares, Zeus. Efsaneler dilden dile aktarılır. ÖSYM seni nerede düşürecek peki? Aha şurada düşecek. Diyecek ki aşağıdakilerden hangisi yazılı kaynaklar arasında gösterilebilir? Şıklara bunu da ekleyecek ve çoğu öğrencim pat diye atlayacak. Mağara duvar resimleri yazılı değildir. Çizim yapıyor adamlar. Yazı yazmıyorlar. Anlaştık mı sevgili arkadaşlarım? Mağara duvar resimleri yazılı değildir. Tekrar et. Mağara duvar resimleri yazılı değildir.
Devam ediyoruz. Kaynak demişken birinci ve ikinci elden kaynağı biliyorsunuzdur. Mesela en basit örnek, birazdan buraya geleceğim. Nutuk kim yazdı? Mustafa Kemal. O dönemde mi yaşadı? O dönemde yaşadı. O yüzden bu birinci elden kaynaktır. Anlaştık mı? İkinci elden kaynak örneği verelim. Mesela şu an benim yazdığım kitap. Ben mesela bu kitapta neler var? Osmanlı tarihi var, İnkılap tarihi var, ilk çağ uygarlıkları var değil mi? Ben o dönemde yaşadım mı? Yaşamadım değerli arkadaşlarım. O dönemde yaşamadığım için o dönemin bilgisinden faydalandım. İşte tüm ders kitapları ikinci elden kaynaktır. Anlaştık mı? Mesela Halil hocamızın, Halil İnalcık'ın Devleti Aliye adlı eseri ikinci elden kaynaktır. Kişi bizzat o dönemde yaşıyorsa, bizzat o dönem hakkında bilgi veriyorsa birinci elden kaynaktır. Ama o dönemde yaşamamışsa, o dönemin bilgisinden faydalanıyorsa ikinci elden kaynaktır. Tamam. Bunu da kapatalım. Şimdi gelelim asıl meseleye. Asıl meseleye gelelim. Tarihe yardımcı bilim dalları. Paleografya eski yazıları inceler. Mesela bir padişahın fermanı. Epigrafi anıt veya kitabe bilimlerini inceler. Mesela Göktürk kitabeleri. Arkeoloji kazı bilimi. Tarih öncesi devirde bilgi veren en önemli kaynaklar arasındadır. Etnografya gelenek, görenek yapısını inceler. Bir toplumun kültür yapısını inceler. Antropoloji ırk yapısını inceler. ÖSYM sana iskeleti verecek. İskelet yapısını inceliyor. Filoloji, diloloji, dil bilimi, alfabeleri inceler, dilleri inceler. Meskukat yani nümizmatik en sevdiğiniz. Paranın sıcak yüzü. Nümizmatik öğrencilerimin şifresi bankamatik. Paradan akıllarına geliyor. Bence iyi. Kronoloji zaman bilimi değerli arkadaşlarım. Coğrafya yer bilimi. Sosyoloji toplum, toplumlar arasındaki ilişkiyi inceler. Heraldik arma, Osmanlı arması örneğini verebiliriz. Siciliografya mühür ya da imza bilimidir değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Kimyayı da verebilirim sizlere. Kalıntıların yaşlarını inceliyor. Sevgili arkadaşlarım, en önemlileri hangileri? 1, 2, 3, 4, 5. Yani şuraya kadar ÖSYM tercih eder. Bundan sonrasını zor tercih eder. Ama yine de senin bunları da bilmen lazım. Niye hocam? Çünkü soru bankası veya denemede çıktığında yapamazsan üzülürsün, incinirsin. Moralin bozulur. O yüzden sen bunları da bil. Denemede çıkarsa yaparsın ve moralin yerine gelir. Yaptım dersin. Değil mi? O yüzden bunları bilmemiz lazım. Şimdi sen neye dikkat edeceksin? Tarih öncesinde yazı yoktur. Yazı olmadığı için de yazılı bilim dallarını ele alamazsın. Nasıl hocam? Mesela paleografi eski yazıdır. Tarih öncesinde bunu inceleyemezsin. Kitabeler yazıdır. Epigrafi yazı inceleyemezsin. Filoloji dil. Para, paranın üzerinde de yazı var. Bak bunlar da yazı olduğu için tarih öncesinde sen bunları inceleyemezsin. Haberin ola.
Ve geldik takvimlere. 5 tane takvim var. Sevgili arkadaşlarım. Biri farklı sadece. 4 tanesi güneş yılı. Güneş yılı esaslı takvimleri sizlere şimdi belirteceğim. Güneş yılı, güneş yılı, güneş yılı, güneş yılı. Hocam güneş yılı ne? Güneş takvimidir. Bir yıl 365 gündür. Günümüz takvimleri gibi. Tamam mı? 12 hayvanlı Türk takvimi Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Güneş yılı esaslıdır. Hicri takvim, hocam bu ne? Bu ay yılı esaslıdır. Şimdi günümüzde bir yıl 365 gündür değil mi? Ama hicri takvimde bir yıl 354 gündür. Hicreti esas alır. Yani 622 yılını. Hazreti Ömer döneminden itibaren kullanılmaya başlanmıştır. Bu nasıl altı oğlum? Ne? Ne saçma sapan bir altı oldu lan bu. Allah seni ne yapmasın. Neyse, hicretin tarihini biliyorsunuz değil mi? İnşallah böylelikle unutmazsınız. Celali takvim güneş yılı esası. Selçuklu hükümdarı Melikşah Ömer Hayyam'ı hazırlatıyor. Ne için? Maliye için. Para için. Rumi takvim güneş yılı esaslıdır. Osmanlı Devleti kullanmıştır. Resmi ve mali işlerde. Miladi yani Gregorian takvimi Hazreti İsa'nın doğumunu esas alır. Türkiye'de 1 Ocak 1926 yılından itibaren kullanılmaya başlanmıştır. Metnin içinde takvimden bahsediliyor ya. Türkler şu takvimi kullandı. Türkler daha sonra Hicri takvimi kullandı diye bilgiler veriliyorsa şunu bilin. Demek ki Türkler astronomi ile ilgilenmiştir. Takvim eşittir astronomi. Ya da şöyle sorular da geliyor. Nil Nehri'nin taşması sonucu zamanı hesaplamak için Mısırlılar takvimi buldular. Şıklarda sana neyi verecek? Aha bunu verecek. Astronomi ile ilgilenip ilgilenmediklerini soracak sana. Var mı astronomi? Var. Takvim eşittir astronomi. Diğer konuya hazırlık açısından Ay yılı esaslı takvimi bulan uygarlık hangisidir? Sizlere soruyorum. Güneş yılı esaslı takvimi bulan uygarlık Mısır. Ben bunu size vereyim. Ay yılı esaslı takvimi bulan uygarlığı sizden istiyorum. Biraz da araştırma yapın canım. Konumuzun sonuna geldik. İlk günün sonuna geldik. Sonrasında soru çözüm olacak. Hem konu hem soru çözüm aynı oynatma listesinde olacak. 2025 TYT AYT kampı başlığı altında oynatma listeniz hazır. Hem konu hem soru. Konuyu bitir soruya gel. Konuyu bitir soruya gel. Öyle gideceğiz. Anlaştık mı? Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.